Günaydın. Sabah 7'de uyandım, daha kendime gelemedim. İnanın o kadar kötüyüm ki başım dönüyor, midem bulanıyor, biraz yorgunluk var. Gece geç yattık, sabah da erken kalkınca. Şimdi nakliye aracı geldi. Asansör de şurada, yukarıya doğru pencereye dayayacaklar, pencereyi söktüler. Bütün eşyalar da salona istiflendi. Salonun penceresini alacaklar, eşyaları yükleyecekler. Buradan sonra da kayınvalidemlerin oraya gidecekler. Ben de şöyle evi bir çekeyim, sonra kayınvalidemlerin oraya gideceğim kahvaltı yapmaya. Çok yorgunum çünkü. Sabah bir simit yedik Hüseyin'le. Öyle duruyoruz. Saatte 8'i geçti. Bu şekilde arkadaşlar, burada da biraz kar yağdı bugün ama umarım da sesimi duyuyorsunuzdur arabaların sesinden ama burada biraz kar yağdı gece. Bayağı da soğuk böyle. Tepelerde biraz kar var ama yerlerde yok. Bu şekilde arkadaşlar. Evin şu anki <laughs> durumu. Eşyalar çıktıktan sonra geleceğiz, temizleyeceğiz burayı da. Böyle. Buralar temizlendi zaten. Böyle yatakları çarşafa sardık kirlenmesin diye. Efendim? Böyle basit. Koyacağım onları şimdi. Orada bir şey yaptım, unuttum. Burası da böyle. Aduşumun odası. Kaldı bomboş. Eşyalar da burada bu arada. Pencereden indirilecek şimdi. Şöyle göstereyim mi? <laughs> Böyle. Çok karışık, çok dağınık her yer. Bu da eski masamız. Selam. <laughs>
Merhaba.
Ne yaptın deterjanı?
Koydum onun içine. İlaçlarım var.
Evet, yeniden günaydın. Sonunda yüzde konuşabildik. Hala bakın arkada yükleme yapıyorlar. Ben çıktım kayınvalidemlere gidiyorum. Onlar kahvaltı yapacaklarmış. Ben de dedim oraya gideyim en azından. Bir bardak sıcak çay içelim. Günlerdir inanın bir haftadır belki hiç çay falan içmedim. Çay demlemeye, içmeye vaktimiz de olmuyor, halimiz de olmuyor. Bir de ev çok soğuk, çok üşüdüm. Yani hem kombi yanmıyordu hem de doğalgazı kapattırdığımız için. Hem de evdeki eşyalar, halılar falan kalkınca daha da soğuk oldu. O yüzden dediğim gibi şimdi oraya gidiyorum. Adada dün gece orada kalmışız. Gelmedi zaten, yatacak yer de yoktu.
Hem kızımı özledim hem onu göreyim. Dediğim gibi bizim ev indirildikten sonra kayınvalidemlerin evini indirecekler. Ondan sonra evi ben bir temizleyeceğim. Çünkü bir sürü adam girdi çıktı. Çok kişi var yani. Ondan sonra Allah nasip ederse çıkacağız. Bakalım. Bu kalabalıkta korona olmazsak bir daha olmayız diye düşünüyorum. İnşallah sağ salim hayırlısıyla atlatırız gideriz valla. Ben mesela Ordu Karadeniz'de çok riskli, çok yüksek riskli bölge olarak görünüyor ama açıklandığına baktım Burdur da öyleymiş yani çok da bir fark yokmuş. Yani elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz bakalım. Neyse gideyim de gittim de görüşürüz. Ada. <laughs> Gel, gel, gel.
Evet. Fırlatayım kaymı?
Nereye fırlatacaksın?
Bım.
Öpeyim mi gel. <laughs> Şöyle yapalım mı? Hı? Beni özledin mi gece?
Evet.
Ben seni çok özledim. Nerede yattın? Bir yatak odasında babaannenle mi uyudun?
Nasıl saydım biliyor musun şu an?
Nasıl sarıldın? Öyle mi sarıldın?
Dur mi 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 yapacağım. Mi mi mi.
Bu ne ada top mu şu yerdeki? Ama kayınvalidemlere geldim şimdi arkadaşlar. Onlar da böyle toplamışlar eve. Mutfakta kahvaltı hazırlarken ben de şöyle bir etrafa bakayım dedim. 15 gündür belki hiç gelmedim ben buraya. Şöyle. Ne oldu? Anneciğim yeni evimize geri açacağız. Poşetlere koymazsak burada unuturuz ama.
Koyma. Bak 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 gel.
Geliyorum.
Gel.
Geleyim mi?
Evet gel.
Evet, şimdi eve geldim arkadaşlar. Kayınvalidemlerle kahvaltı yaptım. Birazcık da adayla vakit geçirdim derken koştur koştur geri eve geldim. Şimdi bizim evin yüklenmişi bitti. Kayınvalidemler oraya geçtiler. Hüseyin de oraya gitti yardım etmeye. Evimiz bomboş kaldı. Sesim hatta yankı yapıyor. Biraz da duygulandım herhalde. Şimdi Faraş'ta şey bırakmıştık, fırça bırakmıştık. Bir de Vileda kovası var. Temiz ama yine de tabii sabahtan beri giren çıkan sürekli ayak izi, çamur izi falan oldu. Ayakkabılarla girdiği için herkes. Güzelce bir temizleyeceğim. Dediğim gibi ondan sonra işte Hüseyin'in gelmesini bekleyeceğim. Kayınvalidemlerin evi yüklendikten sonra gideceğiz Allah izin verirse. Şöyle evin son halini size göstereyim mi? Yatak odasıyım, oradan başlayayım. Bir dakika. Evet, yatak odasının son hali. Şöyle. Eski kiracıdan kalmıştı şu. Biz de atmadık onu, belki bizden sonraki girecek kişi kullanır diye. Ya da kullanmazlarsa zaten kendileri atarlar. Tertemiz bıraktım buraları, inanın. Temiz olmasına rağmen gece de temizledim bayağı. Buralarda öyle. Burası da bizim boş odamızdı. Ben burayı çamaşır odası olarak kullanıyorum. Burası da böyle kaldı. Koridor. Dediğim gibi bir adam da şurada sileceğim birazdan. Şöyle.
Burası da adaşımın odasıydı. <laughs> Bomboş kaldı buralar. Şöyle koridorda öyle. Bunları arabaya koyacağız zaten. Yol esnasında bize lazım olacak şeyler. Salon. Işıklar açık kalmış. Onları kapatalım. Böyle. Salonumuz da böyleydi. Şurada yine atacak birkaç bir şey var. Böyle arkadaşlar. Mutfağı da göstereyim size. Mutfakta böyle. Burası da zaten burayı tertemiz yaptım. Fırının içini falan domolla güzelce temizledim. Böyle sadece yerler falan silinecek. Dolaplar zaten silindi. Balkon da keza öyle. Burayı da böyle temizledim. Şurada alacağımız şeyler var yine ufak tefek. Böyle arkadaşlar. Şurada da kapının girişinde küçük bir tuvalet vardı zaten. Orası da böyle duruyor. Vestiyer. Böyle. Neyse. Ben daha fazla uzatmayayım. Hemen şu faraşı alayım. Sonra temizliğe başlayalım burada. Daha sonra da nasip olursa inşallah diğer evimize. <laughs> Şöyle koyayım, ben temizliğe başlayayım hemen.
Evet, en son sizi Burdur'dayken bırakmıştım değil mi? Evin temizliğini yaptıktan sonra yola çıktık. Ondan sonra sabah 7'ye karşı gelmiştik. Şu an bizim daha elektriğimiz açılmadığı için köye geçtik. Eşyalarımız falan orada. Hafta sonu orada kalacağız. Çünkü bu evin de boya yapılması gerekiyor. Bayağı kirli duvarlar. Hatta evde bayağı kirli. Bizden önce oturan kişiler, oturmuş olan kişiler yani temizlemeden, işte kirasını ödemeden kaçmışlar. O yüzden ev falan bayağı kirli. Ama Hüseyin fotoğraflarını atmıştı bana. Ben pek beğenmemiştim ama şimdi görünce çok beğendim gerçekten. Çok güzel. Şimdi size ev turu çekeceğim ama onu bir sonraki vlogda paylaşacağım. Böyle. Bu arada yolculuğumuz o kadar zor geçti ki benim için. Çünkü toplasanız 2 gündür 3-4 saat falan uyumuşumdur herhalde. Ama olsun, sağ salim geldik yani. Gerçekten yorulduğumuza da değdi diye düşünüyorum. Dediğim gibi Hüseyin fotoğraf bana attığında hiç içime sinmemişti ev ama gayet güzelmiş. Yani göründüğü gibi değilmiş. Özellikle manzarası. Öyle arkadaşlar, ben şimdi bu videoyu kapatacağım. Boş ev turu çekeceğim. Onu da bir sonraki bu videoyu izledikten sonra izlersiniz. Öyle, başka söyleyeceğim bir şey var mıydı? Yok sanırım. Neyse, ben bu videoyu dediğim gibi burada kapatıyorum. Şimdi diğer videoyu çekeceğim. Hoşçakalın.